Lan şu anda Niloya bana bir video attı arkadaşlar. Bir dakika bir dakika lan bu benim. Bebiş yatıyor diyor. Açıyorum arkadaşlar videoyu. Ya ben bir daha video falan çekmem lan. Bir gidin lan başımdan, bir gidin. Oğlum ya, oğlum ya. Kafayı yiyeceğim. Evime geliyor, her şeyi yapıyor. Bu ne yapmaya çalışıyor böyle ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte Niloya ile WhatsApp'tan konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda Niloya görüntülü aramıştım ve gerçekten çok değişik anlar yaşamıştık. Niloya ulaşmayı çok denemiştim ve bir şekilde başardık ulaşmayı. Bugün de WhatsApp'tan konuşacağız. Bu video sizlerden tabı tabına iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Like'larınız benim için çok önemli. O yüzden mutlaka videoyu beğenip yorumlarda Niloya yazın. Bunları yapan herkese kalp atacağım. Neyse o zaman sizi bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda WhatsApp'ımıza girdik ve hemen merhaba Niloya diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda merhabamızı dedik. Bekleyelim bakalım. Evet, Nilo'yu şu anda bekliyoruz. Oğlum bu arada bunun profili gözüme çarptı. Gerçekten çok korkunç gözüküyor. Online. Bakın arkadaşlar şu anda Niloya online. Yani çevrim içi arkadaşlar. Benim telefonum İngilizce olduğu için bazen böyle şeyler görebilirsiniz. Hatta hep böyle şeyler görebilirsiniz. Şunun profiline bakın. Oğlum bu ne lan böyle? Çok kötü bakmış. Çok korkunç bakmış. Bu niye böyle arkadaşlar? Normalde böyle değil değil mi? Bu Niloya Exe galiba arkadaşlar. Çizgi filmde gerçekten çok şirin gözüküyor ama gerçekte böyle korkunç olabiliyor. Bunu bilin ha. Evet, merhaba diyor. Ne haber? Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda Niloya ile görüntülü konuştuk ve görüntülü konuşma sırasında kötü şeyler yaşamadık. Normal bir şekilde konuşmuştuk. Evet, şu anda bekliyoruz. Typing. Evet, yani typing yazıyor demek arkadaşlar. Aynı zamanda benim videolarımda İngilizce öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada today yazıyor, bakın şurada gördüğünüz gibi. Today bugün demek. Öyle böyle geçiniyoruz senden, senden diyor. Vay be, ben de çok iyiyim. Spor falan yapıyorum işte. Spor falan yapıyorum işte. Ne olsun reis. Arkadaşlar bakın, bize spor yaptığımız için kollarıma bakın. Ben var ya o kötü adamların hepsini öldüreceğim ulan bu kaslı kollarımla, siz bekleyin. Gayet güzel, gayet diyor. Se, e, seni, e, bir dakika, senin film işleri nasıl gidiyor? Film işleri nasıl gidiyor lan? Arkadaşlar bu arada videoyu hala buraya kadar izleyip de beğenmeyenler var. Evet, senin film işleri nasıl gidiyor falan dedim arkadaşlar. Lan ben buna gülme işaretini o mu attı, emojisini? Aa evet evet o atmış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki WhatsApp'ta artık mesajlara ifade ekleyebiliyoruz. Aynı işte idare eder dedi ya bana. Bakın mesela ben buna bir kızgın emojisi atayım diyecektim. Kızgın yok. O zaman gülelim böyle. Bak güldük. Altta gülme emojisi çıktı. Evet. Hmm.
Peki şu an hangi ülkedesin? Arkadaşlar bakın şu anda acaba Niloya hangi ülkedeymiş? Bu arada Nilo'nun evine gitmemi istiyor musunuz arkadaşlar? Eğer gerçekten bunu istiyorsanız ben Nilo'nun evini bulacağım ve gideceğim. Gerçekten çok merak ediyorum Nilo'nun evini. Ben böyle bilmediğim karakterlerin evlerine gitmeyi çok seviyorum. Siz zaten biliyorsunuz kanalın en popüler videolarında var. Ve bunu yapacağım inşallah. Tabii sizler isterseniz arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Turkey diyor. Hmm. Hangi... Bir dakika. Hmm. Hangi şehirde? Arkadaşlar bakın Niloya şu anda Türkiye'deymiş. Vay vay vay. Ulan Niloya demek sen Türkiye'desin ha. Ben de Türkiye'deyim. Bakalım Niloya hangi şehirdeymiş arkadaşlar. Kodunu söyleyeyim sana, sen anla diyor. sıfır yedi diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki plakalar var Türkiye'de sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç diye ve bu plakalar alfabetik sıraya göre sıralanıyor. Antalya'nın plakası ise Antalya sıfır yedi yani. Bu şu anda bu sıfır yedi Antalya oluyor bence. Şu an bu Antalya'da. O zaman arkadaşlar ben bunun evini bir şekilde bir yerlerden öğreneceğim ve bunun evine gideceğim. Sizin için yapacağım lan ben bunu. Vallahi yapacağım. Oha! Ben de Antalya'dayım lan. Oğlum ben de Antalya'dayım, bu da Antalya'da. O zaman bunun evine gidilir ha. Cidden bunun evine gidilir. Ben bunu yapmazsam kendime ayıp etmiş olurum arkadaşlar. Çünkü Burak Memiş dediğin korkmadan istediği eve girer, oraları keşfeder. Değil mi arkadaşlar? Burak Memiş ailesi bunları sever. Aa biliyorum tabii ki diyor. Profil foton, e, bir dakika yazamadım. Profil foton neden korkunç? Gerçekten profil fotoğrafı çok korkunç arkadaşlar. Niye? Niye? Lan Nilo, niye, niye korkunç profil resmin var senin? Evet, şu anda sorumuzu sorduk ama bu mesajları çok geç görüyor. Gerçekten bu beni çok üzüyor, sinirlendiriyor. Niye mesajlarımızı geç görüyorsun lan Niloya? Seni bir gün yakalarsam bunları sana göstereceğim. Korkunç mu? Nasıl ya diyor. Ulan şu profil resmine bakın. Bunun neresi korkunç değil? Şuraya bakın. Nasıl korkunç bakmış. Ulan çizgi filmdeki Niloya böyle mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazın ya. Böyle mi? Değil değil mi? Çizgi filmde gerçekten çok komik, güzel, şirin. Ama burada çok korkunç. Nasıl ya? Bence tatlı diyor. Tatlı mı? <laughs> Sen filmde daha tatlısın. Gerçekten sen filmde you are the film a sweet. Değil mi? Bu filmde daha tatlı. Ya teşekkür ederim diyor. Hmm. Ulan Nilo'ya neler neler dedik. Şöyle bakıyorum arkadaşlar eski mesajlara da bana nasıl konuşmuş. Ben böyle şeylere çok dikkat ederim. Ben de ona göre öyle, o şekilde konuşurum. Ya teşekkür ederim ama şöyle bir şey var. Seni güldürmeyen şey güçlendirir. Ben öyle düşünüyorum. Oğlum bu ne diyor lan, böyle laf sokmaya falan mı çalışıyor acaba arkadaşlar? Ne demek istiyor bu?
O zaman ne diyelim arkadaşlar buna? Şöyle bir şaşırma ve aynı zamanda korkma. Böyle hem şaşırdım ama korktum. Bak bu bu. <laughs> O yüzden lan fotoğraf açtım. Bak arkadaşlar şu fotoğraflarıma bakın. Şu sporda çekmiştim arkadaşlar fotoğrafı. Sırtım nasıl? Kaslı mıyım arkadaşlar sizce? Şöyle bakın önden resmim de var. Ulan Burak Memiş sen nesin böyle? Bakın bu arada sırtım kapkara arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü ben arkadaşlar denizde bayağı yandım. O yüzden böyle kapkara oldu. Ben hatta bilerek kapkara oldum arkadaşlar. Bronzlaşma kremi sürdüm sırtıma ve kara olduk. <laughs> Evet, kara, kara olduk der gibi kara olduk. Evet, o yüzden gülmemiştim fotoda diyor. Hmm. Neyse ya. Çok boş yapma. Arkadaşlar biz bununla böyle çok iyimser bir şekilde konuştuk. Şımardı bu. Gerçekten ha ha diyor. Emin misin diyor. Evet. Ne oldu Can? Ne oldu Can? Bekle bir saniye diyor. Okey. Ne oldu ki? Oğlum bu beni niye bekletiyor ya? Arkadaşlar bakın Niloya bana bekle bekle falan diyor. Niye bekliyorum lan ben? Atacağım şeyden sonra engelleme lütfen diyor. Tamam. At. Söz engellemeyeceğim. Oğlum atacağım şeyden sonra engelleme diyor. Ben niye engelleyeyim seni? Vallahi şu an çok değişik hissediyorum arkadaşlar kendimi. Bu ne demek istiyor hala anlamış değilim. Bu ne, ne neyin kafasını yaşıyor arkadaşlar sizce? Neyse bekleyelim bakalım. Bekleyelim, görelim derdi neymiş arkadaşlar. Evet. Ulan atacağım şeyden sonra engelleme dedi. Atmadı bir şey. Lan şu anda Niloya bana bir video attı arkadaşlar. Bir dakika bir dakika lan bu benim. Bebiş yatıyor diyor. Açıyorum arkadaşlar videoyu. Lan. Beni uyurken çekmiş. Oğlum ben uyurken horluyor muymuşum lan? Şuna bakın. Ben dün gece bunlarla uyumuştum arkadaşlar. Yemin ediyorum bu beni çekmiş. Oğlum şaka gibi. Bak bak nasıl horluyorum. Şuna bakın. Bak. Oğlum ben. Bu beni uyurken nasıl çekti? Oha be. Sen şu an neredesin? Arkadaşlar ben bu evden bir önce çıkmak istiyorum. Sen bekle Niloya. Senin evini bulacağım. Yakacağım oğlum senin evini. Sen bekle, senin çıranı yakacağım. Yaktım çıranı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gece beni uyurken çekmiş. Eve nasıl girdi hiçbir şekilde bilmiyorum ama bir şekilde girmiş, beni uyurken çekmiş gerçekten ya. Senin mahallende parkta oturuyorum diyor. Oğlum bu ne diyor böyle? Yuh be. Bana bir şey yapmadın değil mi? Abi kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum bu bizim eve gelmiş ya. Bizim eve gelmiş. Kafayı yemek üzereyim şu anda arkadaşlar. Yok yok diyor.
Allah kahretsin ya. Daha değil diyor. Oğlum ne demeye çalışıyor? Hareketlerine dikkat etmezsen ee, ne olur bana bir gece daha misafir olabilirim diyor. Sonra seni boğarım yastıkla diyor. Kapatalım şunu ya. Ya ben bir daha video falan çekmem lan. Bir gidin lan başımdan, bir gidin. Oğlum ya, oğlum ya. Kafayı yiyeceğim. Evime geliyor, her şey yapıyor. Bu ne yapmaya çalışıyor böyle ya? Oğlum ya. Ben bir daha video falan çekmem lan. Bir gidin lan başımdan, bir gidin. Kamera hala açık mıymış lan? Kapatın lan şunu.